Haberin yoktu değil mi? Sorunlu annenin sorunlu çocuğu.
Selen Ali'yi arkadaşlarının eşyalarını alırken görmüş.
Ben aslında sana bir şey söylemek için geldim. Bugün kaybolan bilekliği annenin bileğinde gördüm.
Sadakatsiz yeni bölümüyle çarşamba akşamı Kanal D'de.
Babamla çalışmak istemiyorsan bunu babama söylemen gerekiyor.
Vallahi sen olmasan ben ne yapardım bilmiyorum. Sen o kliniğin sadece psikoloğu değil aynı zamanda da yöneticisisin.
Ben şimdi nasıl klinikten ayrılıyorum diyeyim. Bu senin kendi mutluluğun için çok önemli.
Bunu söylediğine göre Yağmur'un bana ne söyleyeceğini biliyor olmalısın.
Amca açıklayabilir.
Oğulcan şiddetli geçimsizliğin yaşandığı bir ailede mi büyüyor?
Ne benim ne Mehmet Ali'nin şiddetle işi olmaz.
Çocuklar, şiddet bir insanın cebinde taşıdığı